Bura derin değil mi?
Hepimiz onu mu izleyeceğiz şimdi gerçekten? Hani
Ben sopayla seni de düşürsem.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizi setinden yepyeni bir video gelmiş oldu. Ekip hepsi bir arada gördüğünüz gibi ve çok eğlenceli, mutlu bir aile tablosunu izlemiş oldunuz. Hepsi bir arada çok samimi ve gördüğünüz gibi ellerinden düşen topu su kenarından almış oldular ve çok güzel bir kahkaha çekerek gülen oyuncularımızın muhteşem bir set videosunu sizlerle paylaşmış oldum. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın.